Kıymetli dostlarım, daha önce yapmış olduğum bazı paylaşımlarla ilgili birçok solcu arkadaşımız bunları benim yazmadığımı dile getirdiler. Çünkü sol jargona bu kadar hakim olabileceğime bir türlü inanamıyorlardı. Sülalemizdeki tek solcu rahmetli babam olduğu için solcuların okuduğu klasik romanları çok ufak yaşlarımdayken okuma imkanına sahip olmuştum. Sülalemizin geri kalanı ise Adalet Partisi ve Milliyetçi Hareket Partili insanlardan oluşmaktaydı. Ben çok ufak yaşlarımdan itibaren milliyetçi, muhafazakar dünya görüşüne sahip partilere ve yapılara gönül verdim. Ancak dünyadaki solu da babamdan ve evimizdeki kütüphanedeki kitapların tarzından dolayı çok iyi anlayabildiğimi iddia etsem, samimiyetliğime inanın ki doğruyu söylemiş olurum. Küba'da Batista'ya, İspanya'da Franco'ya karşı devrimcilerin verdiği mücadelelerde mutlaka insanın içini kıpırdatan bir şeyler bulursunuz. Akabinde biz bu insanlarla aynı dünya görüşüne sahip değiliz. Ancak adamlara helal olsun, bir duruşları var demeyi de ihmal etmezsiniz. Türk soluna baktığımız zaman ise benim gözlemleyebildiğim kadarıyla geçmişten bugüne kadar iki çeşit sol görüş tarzı çoğunluğa hakim olmuştur. Babamın tarzında olan solcular vatansever ve milli konularda her ne olursa olsun ödün vermeyen bir yapıya sahip olanlardı. Çok iyi hatırlarım. Tek kanal olduğu dönemlerde eğer uyumaz televizyonu sonuna kadar izlersek ne kadar uykulu olursak olalım kapanışta çalan İstiklal Marşı'nı tüm kardeşler televizyonun karşısında saygı duruşunda izlerdik. Diğer solcu tarzına sahip olan insanlar ise cennet mekan Aşık Veysel'i kıyafetleri köylü diye şehre sokmayacak kadar kibirli, ülkedeki bütün fakirleri de sizlerin haklarınızı da biz koruyoruz, biz sol partiyiz diyerek kandırabilen ancak ülkenin en zengin sınıfını oluşturan kimselerdi. Solcuların bu kesimine bir örnek daha vermem gerekirse bin dokuz yüz altmış darbesinde idama mahkum edilen cennet mekan Adnan Menderes'i idam edilmeden hemen önce prosedür gereği sağlıklı olup olmadığınıza bakmamız gerekir diyerek makatından prostat muayenesi yapacak kadar insanlıktan uzaklaşmış kişilerdi.
Size anlattığım bu anıyı bir gün oturduğumuz bir sohbette dostlarıma anlattım. Milletlerin tarihinde darbe gibi, idam gibi kara lekeler maalesef ki vardır dedim. Ancak asılacak bir başbakana, şehit olacak bir başbakana, ölmeden beş dakika önce makattan prostat kontrolünü hangi tür bir şerefsiz yapabilir diye sormuştum. O an sohbetin içinde olan bir hukukçu abimiz, ben sana bu konunun devamını da anlatayım. Ben gözlerimle bu anlatacaklarıma şahit oldum diyerek şu gerçekleri anlattı. Cennet mekan Adnan Menderes'e bu makat kontrolünü yapan askeri doktor emekli olduktan sonra Ankara'ya yerleşmiş. O dönemin en hızlı solcu militanları da o askeri doktorun yanına ziyarete gidip şehit Adnan Menderes'e makat muayenesi yaptığı parmaklarını öperlermiş. Ben solculuğu çocuk yaşımdayken evimizin kütüphanesindeki kitaplardan, bir de babam ve kendisi gibi düşünen solculardan öğrendim. Yani yurtsever solculardan. Ancak ne yazık ki referandum sürecinde hayır cephesinin bayraktarlığını yapanlar Aşık Veysel'i köylü kıyafetinden dolayı Ankara'ya sokmayan, idama giden Adnan Menderes'e bu muameleyi reva görenlerle sanki ruh ikizi gibiler. Ülkelerinin Cumhurbaşkanının kafasına silah dayanmış resmi sözde medeni Avrupa'da gördüklerinde bu doğru bir davranış değil deyip kameralara şov yaparlar. Ancak içlerinden de bu gerçek olsun diye dua ederler. Tıpkı İsmet İnönü'nün bin dokuz yüz altmış darbesini yapmayı düşünen askerleri cesaretlendirmek için şartlar uygun olursa ihtilaller meşru olur sözünü söyleyerek ihtilalin oluşmasına zemin hazırladı. Sonrasında ise Adnan Menderes'i kurtarmak için büyük mücadeleler veriyormuş rolünü çok iyi oynadığı gibi. Eski bilgeler bu tip insanlar için ben utanmayı bütün dinlerin veya tüm siyasi görüşlerin kültüründe yer almış bir terbiye sanıyordum. Sizleri tanıyınca yanıldığımı fark ettim demişlerdir. Hiçbir mecburiyetleri olmadığı halde inandıkları değerler için referandumdan evet çıkması adına canla başla çalışan Bakkal Ahmetler, Tornacı Kemaller, bilgisayar mühendisi Zeyneplerle dalga geçenlerle ilgili de şunu söylemek isterim. Vatan sevgisinden beslenen fedakarlık duygusu dejeneri ruhlu insanlara her zaman gülünç gelmiştir. Bir umuttur yaşamak.
Kıymetli dostlarım, sizlerin de dikkatini çekeceği üzere son birkaç aydır FETÖ'cü ve P K K'lı hesaplar tarafından şahsıma karşı insanlık onuru ve erdemiyle asla bağdaşmayacak küfürler içeren yayınlar yapılmaktadır. Vefat etmiş annemin kemiklerine, altı aylık yeni doğan kızıma bile şerefsizce, onursuzca, kahpece küfürler etmekteler. Şahsım adına sahte belgeler düzenleyerek bu belgeleri yaptıkları şerefsizce yayınlarda kullanmaktalar. Bu hesaplara baktığımız zaman biraz görünürün dışına çıkıp incelediğimizde Fethullahçı terör örgütü tarafından kurulduklarını çok rahat anlayabiliyoruz. Bu şahsiyetsizlere şunu söylemek isterim. Ben şiddetle ilgili hesabımı geçmişte bıraktım. İbadet ederek ve çok zorlandığımda antidepresan desteği alarak bu süreci atlatabiliyorum. Ancak sayıları hiç de az olmayan sevenlerim ve akrabalarım saygılarından yüzüme söylemeseler bile gıyabımda beni suçlar hale geldiler. Bu küfürleri edenlere şunu söylemek isterim. Bugün size gaz verenler yarın size hastanede kan vermeye gelmezler. Ya da Yüce Allah korusun, eğer ki ölürseniz mezarınıza su dökmeye, dua etmeye ise hiç gelmezler. Bu bir tehdit değildir. Size tavsiyedir. Düşmanlıklarda anneler, eşler ve çocuklar işin içine karıştırılmaz. Tekrar ediyorum. Düşmanlıklar onurluca yapılmalıdır. Siz altı aylık yeni doğan kızıma ve ölmüş annemin kemiklerine küfür etmeye devam ederseniz, yakınlarımı ve sevenlerimi durdurabilmem gerçekten mümkün olmayacaktır.